Yemek yersem oruç bozulur mu?
Bozulur.
Peki hocam, oruç tutarsam yemek bozulur mu?
Böyle saçma bir soru olmaz daha.
Sana dedim bunu sormayalım diyor sana. Hocam kardeşim sormuştu onu da ben onu şey... Hocam su içmek orucu bozar diye bilgi kirliliği var toplumda. Böyle bir şeyler söyleniyor. Fakat diyelim ki su içmedik. Bademciklerden aşağıya doğru sarkıttık. Akciğerlerde bir tur gönderttikten sonra ağzımızdan püskürsek oruç bozulur mu?
Onu yapan zaten direkt cennete gitsin. Ya böyle bir şey mümkün mü yani? Akciğerde dolaştırıp Serhat tövbe estağfurullah.
Hocam peki son bir soru sormak istiyorum. Hocam küfür etsek oruç bozulur mu?
Bozulmaz ama sakatlanır.
O zaman Hamit senin ben...